There he is.
Yok yok, bitmedi daha. Tren.
I'm sorry, there's no one allowed on this train. It's out of service.
So are you.
Değil mi? Öyle bir şey mi dediydi? Yanlış da bilmiş olabilirim. Şimdi burada üst kata çıkacağız galiba. Aynen, mahalle yanarken bunları toplayalım biz de. Ya uğraşamam bunlarla ya. Buradan yukarı çıkacaktık galiba. Akuva yapacaksın şöyle bir anda. Zınk. Boşlanmıyormuş. Denedik de olmadı. Çok güzel ses çıkmıyor mu? Çık çık çık. Buradan ne yapacaktık? Nerelere gidecektik şu an? Doktor yukarıdaydı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Cüneyt Arkın filmleri gibi. Bu ne? Oo. Bunlar biraz... Bunun için miydi bu? Zaten vardı. Adamım gel buraya. Ne yapacağız ki? Ok da göstermiyor. Aa, boşlukta yürüyorum. Aman tanrım. This area is closed. Osmanlı şamarını yedirirler adama. Sıkıldıysanız çıkabilirim. Ben deli sardı şu an ya. Hemen de bitmesin istemiyorum ya. Allah hemen bitmesin istemiyorum. Kardeş sakin ol. Niye bağırıyorsun o kadar?
I'm gonna get me a spider.
Sanki bunlar niye spawn oluyor böyle? Çok güzel vuruyor ya. Bütün adamlar öldürünce açıldı görev. Okey. Açılmış burası. Gel bakayım. Trenle bir yer vardı diye hatırlıyorum ya. Burada bir şey var mı? Örümcek örümcek. Büyük ihtimal vardır. Yokmuş. Aynı yere çıkıyor.
Not so fast, Doc. I need to see your ticket.
Hatırladım burayı. Tamam. Filme gönderme. Burada ne yapıyorduk unuttum. Galiba ağ mı atıyorduk acaba ya? Yanına bir yerde duruyorduk.
Turn back now, Wallflower, or
Gene iyi yapmışlar he.
Things won't go well for your lady.
Let Mary Jane go. It's me you want.
Mary Jane bir şey atıyormuş. Onları durduracağız. Sonra adamın yanına gideceğiz, vuracağız. Okey. Çok çıkıyor ses ya. Bitmiyor mu oğlum bunlar? Aha bitti, tamam. Ne yapacağız? Ben anlamadım şu an. Yanına gidilmiyor adamın. Ha, oyun gereği gitmememiz gerekiyordu, doğru. Ya en başa sarma ya. Jump tuşunu yukarı diyor ya. Her kafam karışıyor. Hadi beynim yandı hadi. Çok çıkıyor ses. Zıpladım bu sefer, tamam.
You bet not.
Çok çıkıyor ya. Zıplayacağız galiba gene.
This seems
Adam araba fırlatıyor. İki tane kaldı. Buralar hatırlamıyorum. Buralar hatırlamıyorum işte. Acaba ne kadar kaldı? Seviyemizi şeyimizi de görebiliyoruz mu ya? Bayağı var mı acaba bitmesine?
All right, Doc. I know you're around here somewhere.
Galiba yok ya. Oynadık oynadık bitsin bari, dur.
Maybe handling this a little sneaky like will save some wear and tear on the Spidey dress.
Hey, watch it!
Takip edelim direkt. Up. Buraları hiç hatırlamıyorum, inanır mısınız? Hiç hatırlamıyorum buraları. Hiç hatırlamıyorum buraları. Gram yok beynimde. İnan ettim, bunu öldüreceğim ya bu keltoşu. Tamam, okey. Ne var burada burayı göstereceğiz? Bunlar mı yok edeceğiz?
Dayıcım. Örümceğin hiç sırası değil ama neyse. Alalım hadi. Hiçbir işe yaradığını da görmedik örümceklerin de neyse. Sabahtan beri topluyoruz, bir boka da yaramıyor.
Ock has to be around here somewhere.
Basır hoş geldin. <laughs> Vallahi yanarken uzaylı. Nereye gideceğiz? You me and soldier. <laughs> Armuta bak. Neyse bu işimize yarayacak. Bu gücümüzü harcamayalım da şimdilik. Şunlara tek atarız ya. Aşağıda ne kadar da aşağı ineceğiz ya? Sakin ol ya. Elias Bey'in hiç sorma ya.
Doc Ock sure takes his security seriously.
Ne yapıyorsun, nasılsın Basri? Buraları hiç hatırlamıyorum bak gerçekten. Hani
What's this? A secret exit? That Ock full of surprises.
sanki birazcık, evet şu an aldı, tamam hatırladım birazcık. I'm gonna get the spider. Tavandan falan yürüyeceğiz burada. Şunları bir şutlayalım önce. Hı? Niye zip diye mi? Ha, örümcek vardı burada bir yerde. Bir şey kuruluyor. Kurulma sesi geldi. Okey. Tavanlardan bir yürüyelim ya şöyle dur. Reis bir dur da. Sinematikten sonra ben oldu bir tık ya Basri. Kur'an ezberim vardı, onu bitirdim sonunda az keyif çalan. İyi etmişim be vallahi. Açtın mı yayın? Sesini duyalım, özlettin ya. Evye. Lukiyati evye. Bir durun be. Ne oldu, bastık bunlara. Bok çukurum bura ne? Bitti, bu kadar mıydı? Şimdi hiç hatırlamıyorum buraları, hiç hatırlamıyorum. Gram hatırlamıyorum.
Spider-Man.
Allah aç bence güzel olur ya, izleriz.
This bodes very ill for you, Miss Watson. Soon, my dear, you will bear witness to the greatest scientific achievement in human history.
Finale geldik galiba beyler. Ne çabuk bitiyor, bitmesin ya. Ne kadardır oynuyoruz? Alt tab atmaya korkuyorum.
Excusing my occupation, of course.
I don't know what you're up to, Pencil Neck, but I predict.
3 saat olmuş. Bölümleri kaçar kaçar dakika atayım. 20-25 kafi mi?
At last, my preparations are complete.
Yarım saat uzun olur gibime geliyor.
Fire up the fusion reactor.
Bunun üstüne galiba kasa atıyorduk. Yanlış hatırlamayayım.
Hi guys, how's it going?
Bunlar niye doç atıyor? Ağ mı atmamız gerekiyor? Dönen dekmük saldırısı. Buldozer sanki. Örümcek neredesin? Örümcek. Örümcek. Hissin geldi az önce bak. Burada bir yerdesin biliyorum. Çık. Show yourself. Oğlum zaten aşağıdan gelmedik mi? Bir daha mı aşağı gideceğiz? Ben mi yanlış biliyorum? Ha, üste çıkıyormuş. Tamam, okey.
I'd better find MJ fast.
MC için galiba hızlı olmalıyız diyor. Bunlardan hala kaldı mı lan? Bu sikikler yüzünden zaten. Çok oyalandık ya Eren. Evet, doğru diyorsun. Ben bile öyle ya. 15, 17, 20 olur ya. 18,5. İdeal. Şimdi ben takip edemedim. Nereden nereye gitti dedi bize?
Doc Ock sure takes his security seriously.
Yukarı çıkacağız. Geriye bakalım. Geriye doğru neden ağ atamıyoruz biz, onu anlamadım şu an. Hı. Oğlum duvarlara tırmanamıyoruz. Şuraya çıkacağız da. Şuradan bir yere yazdı az önce. Oğlum çok kötü yere duruyoruz şu an. Elektrikten bir bok göremiyorum ki. Elektriği atıyor ama yukarıya atmıyor. Helal abi. Geri taklatarak da çıkamıyoruz ki. Tamam, buldum galiba. Ağlayacağım şimdi. Şu şeyi atlamamız lazım. Şuna ya en azından. Az önce göstermişti ama. Aha, galiba oldu. Bir saniye. Reis. Aha. Tamam. Okey. Ha, en üste gidecek. Tamam, okey. Nereye çıkıyor şimdi abi?
Azracımın sesi geliyor. Anne! Ha tamam, oldu galiba. Dur, yön algım şaşırdı. Yön algım kayboldu ya. Okey, bir şurada bir izleyelim oturup şöyle bir. Buradan nereye gidecek? Aha buldum. Şuraya değil mi? Oraya nasıl çıkacağız ki? Ya oyunun son kısımları o kadar tilt yapmışlar ki. Çok tilt. Çok. Aha bir yerde zip yazıyor. Şahin gözlü Barış. Bir şamar sesi duyuyorsunuz mu siz de? Biri birini şamarlıyor galiba. Aa, örümcek var burada bir tane. Oğlum dur, oynuyoruz işte da. Ben neredeyim şu an? Beynim yandı da bir tık. Oo. Oğlum bir dur da. Allah'tan alacağın gidiyor ha. Az önceki ağ attığımız yere şimdi hiç atamıyoruz. Aa gördüm adamları, tamam. Reaktörün orada. Galiba buradaki şeyleri kapatacaktık, hatırladım. Ağ atacak yer yok ki. Aa, az önce şuraya çıkmıştık ama. Aha. Buradan oraya atlayacağız, tamam, okey. Milimetrik var ya şöyle. Hah tamam, okey. Gel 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 gel. Ağlayacağım şimdi. En sevmediğim şey oluyor. Alt F4'ü koyacağım, çok az kaldı. Aşırı az kaldı. Koyacağım, az kaldı. Tilt oluyorum böyle olunca. Sakin ol. Şimdi aşağı ineceğiz. Hah tamam. Buradan bir şeye basılıyordu sanki ya. Ağ atmıyoruz mu bunlara? Ha, pul yazıyor. Ne oldu şimdi, bu mu olay yani? Bu mu gerçekten? Bunun için mi çabaladık dayı? Oraya nereden geldiydik? Aha gördüm. Ah.
Şöyle yaparsak galiba doğru yolda oluyoruz.
Was this trap for me or you?
Hatırladım, burada bir örümcek vardı yastığın altında. Pul yapıyorduk. Şundan birini pul yapıyorduk. Çok iyi hatırladım burayı, tamam. Neredeyiz şimdi biz? Bunlara çarpmıyor, lazer bizi çarpıyor.
Come on, Spider-Bum.
Adamlar duvar arkasından dövüyorum. Nasıl ama? Hadi la, birisini pul yapmamız lazımdı. Demedi demeyin, birini şamarlıyorlar. Fena şamarlıyorlar. Bak ben şamarlayamadım. God time. Ya bir şeyi pull yapıyorduk. Çok iyi hatırlıyorum ya. Adamlarda Türk tip yok mu ya? Aha, bunu yapıyorduk, tamam, okey. Nerede diğeri?
Don't make me come over there.
Don't make me come over mu diyor? Bunu da pull yapıyor. Ama doğru hatırlamışım bak. Tamam, doğru hatırlamışım. Ne oluyor lan? O neydi? Bir şey çıktı yukarıya. Ben mi yanlış gördüm lan? Puma mıydı o? Kestik ama onu. Vallahi birini fena şamarlıyorlar ha. <laughs> Nereye kaçıyorsun lan?
Wow, an ambush. Thugs are getting smarter.
Kardeş o gözlükten bende de var ya.
There's more of us than there is of him. Take him.
1 ve 4 vakti her zaman yaptığımız gibi. Ne oluyor oğlum? Adam Satürn'e dönüştü. Adam ol. Adamları böyle baga sokarım. Oğlum ben bu oyunu normalde haftalardır oynuyordum ya eskiden. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Ne oldu? Onlar bir kaçtı. Bir şey oluyordu burada galiba ya. Ha, MJ'nin sesi geliyor. Help me Spider-Man. Aha, örümcek gördüm orada. Niye alamıyoruz? Diğer odada mı?
Cem Spider-Man herkes help help help. Thanks thanks thanks. Kardeş. Bir kere de bir hayrınızı görmedik lan. Uyuz oluyorum şöyle yerlere çıkamayınca. Doktor Octavius iş peşinde ya.
These workings are impossible.
MJ.
Spider-Man must be meddling with the equipment somehow.
Ah.
Hang on, MJ.
Ne oldu? Burada kaldık mı gerçekten ya? Abi çıkamıyorum buradan. Şaka mı bu? Ha gördüm. Karton koymuşlar. Bir sus be kadın ya.
Mary Jane, you all right?
Thank you. If you hadn't shown up, I don't know what would.
Bu ne sikecek gibi bakıyor. Şöyle durmuş.
Thank me later, will you? You gotta get out of here now.
Sattı ya lan Peter 2 dakikada.
Gotcha.
Kadına başka.
Menace.
<laughs> Bu ne şey gibi, Nilay gibi.
Taking Mary Jane was a big mistake, Ock.
Spider-Man! You won't disrupt my work again.
Çok komik yürümüyor mu ya Çar?
You better make like a tree and...
<coughs> Tritium muydu bu? Tritium muydu?
You've meddled with my experiment for the last time, Spider-Man.
Dr. Octavius, let's not do anything crazy.
Octavius.
Or anything else crazy.
Keep joking, Spider-Man. We'll see who has the last laugh.
Final galiba burası final. Bitirdik ya oğlum oyunu, şaka gibi ya.
You got it all wrong, Doc.
Oyun bitti lan.
Enough of your prattle. Now you'll pay for it, once and for all.
Şimdi hedeflere vuracağız. Gideceğiz yanına.
Think again, Squidly.
Çok çıkıyor ses. Bunların ayarı yok. Doktor Ahtapot. Oy hem de fazla vuran şeyi de vuruyor. Oy müzik çok güzel değil mi ya? Uyuyor şu an, uyuyor şu an. Bu ne oğlum? Şarjör <laughs> değiştiriyor adam sanki ya. Sanarsın şarjör değiştiriyor. Duydunuz mu sesi?
That's it. Now that he's dead, I can pile.
Adam gene şarjör değiştiriyor dayı. Sesler çok dengesiz çıkıyor.
Gel gel gel. Kaçma, gel buraya. Yine şarjörü değiştiriyor. Az kaldı. Son şeyi de nereden şutlayalım? Şuradan şutlayalım, dur. Aga birazdan uçacağız hepimiz de ya.
Doctor
Gel şimdi gel. Bitirici vuruş yapmanın vakti geldi.
Spider.
But not close enough.
Man.
Dr. Octavius, your experiment has failed. Many lives will be lost unless we stop it. Tell me how, please.
Tell me how please.
Good heavens, my boy. What have I done?
Doctor?
I can still stop this. Go.
Durduramam diyor değil mi?
Now.
Ah lan, filmdeki gibi. Mary Jane'i niye şey gibi çizmişler ya? Hiç mimikleri falan yok. Evet, mutlu son. Bunu hak ettik bence ya. Bitti galiba oyun değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Oğlum ne çabuk bitti ama bu kadar çabuk bitmemesi lazımdı oyunun ya. Hala rüya gibi geliyor şu an bana.